Merak ettim. Eymen baba, Yasir'in babası ne almış Eymen Yasir? Yırtarak açmıyoruz anneciğim. Evet, o şekilde. Bakalım babamız ne almış?
Ben.
Evet. Ne almış? Yere bandı almış değil mi?
Evet, evet.
Nasılmış onlar bakalım ne? Hmm, kahramanlı bakalım.
Hı? Bir tane
Açmıyoruz, yok açmayalım. Diğerlerine de bakalım. Hmm. Neymiş?
Evet.
Süperman. Oo, uçuyor.
A.
O neymiş Eymen Yasir?
Evet.
Bu da böyle güzel bir çıkartma şeklinde.
A.
Evet. O neymiş annecik?
Çok.
Top. Evet. Bu neymiş? Anneciğim?
Uşak.
Evet. Gezegenleri gösteriyor bize, değil mi? Onu yırtmayalım istersen. Bir daha kullanmamız olmadığı zaman içine koyarız. Evet.
Ben bu şey yemiştim. Şunu.
Hangisini beğendin sen en çok?
Evet.
Bakalım bacağımızda yaraya yapıştıracağız. Hangi bakalım bacağımızdaki yaraya da?
Hadi. Şu.
Hay, onu mu yapıştıralım? Bir tane çıkaralım. Ama diğerlerini kaldıralım, olur mu?
Nasıl?
Bir tane öyle değil. Bir tane şuradan yırtıyoruz Eymen Yasir. Bak yırtalım. Evet. Evet. Hı. Şimdi hı hı. Şimdi onu çıkaralım.
Onu çekeceğim.
Bunu çıkaralım. Üzerindekini açalım. Evet. Aç bakayım. Evet Eymen Yasir. Aferin benim oğluma. Açtın, evet. Aferin. Şimdi nasıl yapıştıracağız? Dur dur dur. Şuraya oturtalım seni. Gel bakalım gel.
Ben.
Sandalyeye oturabiliyorsan otur bakayım. Evet anneciğim. Uzat bacağını da. Yapıştırdın mı? Hayır. Arkasını da açmadık ki. Arkasını da aç. Aç, arkasındaki bantlarını çıkar. Evet. Çok güzel.
Evet.
Diğer bandı da çıkar. Arkasında bak bir tane daha bandımız kaldı. Onu da çıkar. Evet. Şimdi evet. Yapıştır bakalım. Yardım etmemi istersin ama. Ama yardım etmeden olmaz. Dur annecik. Dur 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 dur. Eymen Yasir. Dur anneciğim dur. Biz bunu beceremedik. Eymen Yasir. Oldu mu?
Evet. Şimdi siyah bayramı.
Diğer bacağına onu hangisini yapıştıralım?
Ha, siyah bayramı.
Tamam. Diğer bacağına hangisi o bakalım? Toplu olan mı? Tamam, bunu da cırtından kopar. Cırtından kopar, kopar, kopar. Evet, şimdi aç poşetinden.
Kapattım.
Aferin benim anneciğim. Evet.
Aferin oğluma. Evet. Arkasını açalım. Hı hı. Hı hı. Diğer taraftan da bak, katlamadan, katlamadan. Şimdi, şimdi evet. Düz bir şekilde yapıştıralım. Şöyle. Evet.
Evet.
Bitti mi?
Şimdi ayak.
Yok, yeter. Bugünlük bunlar yeter. Sonra, sonra diğerini yapıştırırız. Olur mu?
Sonra.
Sonra bir başka bir yer alamamızda yapıştırırız. Şimdi el sallayalım kameraya. Sizi seviyorum de.
Şişe.
Beni izlemeye.
Unutmayın.
Aynen öyle.